Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars oynama sebebimiz tabii ki de sekiz bit, değil mi sekiz bit? Konuşamıyor. Ah be. yirmi iki rütbe sekiz bit yapacağız arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Çünkü abone olan sayıları çok az ve çok az. Lütfen abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen şimdi tek hesaplaşma zıplayan kurbağalar, bu ne oğlum ya valla. Harita çöp, üstüne daha da çöp. Şimdi hemen tekrardan başlayalım. Normalde başka karakter gelecekti ama yani herkes pustu için gelemiyor.
Fantastico!
Şöyle abicim aldı bile bak. Aldı bile. Şunu alabilirsem. Al işte. Piper oraya saklandım. Bir ikilimiz Piper oldu. Diğer ikilimiz ne acaba? sekiz bit çok yavaş. Ben buradan uzaklaşacağım. Şimdi beni buluyor bu. Bulmaya çalışacak zaten. Ama kankam sen orada saklandın. Bir taktik yapacağım. Normalde bu ikinci kilimiz. Herkes şu an bana saldırıyor. Al işte. Benim ne suçum vardı be? Artı altı aldık. Güzel. Tek istediğim karakter var. O da Meg. Let's go'muzu dedik. Şimdi insanları bayıltacağız. Bizim insanları alma ihtimalimiz daha yükselecek. Yükleri almamız lazım o yüzden. Lou geldi. Lou biraz sıkıntı.
Yanımda sivrisinek var. Rico'yu alamam. Uzaktan sıkmamız lazım. Tamam. Yavaş olunca kaybediyoruz. Sivrisinek. Beni rahat bırakmıyorlar. Kelebek bak yanlışlıkla tıkladım. Bir yük var. Aa, aynı aynıyız. Aynı ismiyiz. Hem de benim yukarımda Hamza. Buraya. Yusuf gel Yusuf. Yusuf git Yusuf. <laughs> Bir kilimiz var. Okey bro, okey, okey. Tamam. No teaming, no teaming. No team. Team yok. Senle de team yapmayayım zaten ben. Şurası nasıl güzel. Kimse Dynamite'i etmiyor. Kendi Todix'anın <laughs> Dynamite var ya. Kanka bak. My name is Jeff. Manene. Manene opsiyonel. Kilimiz bir. Aa, İsrail bu.
Geçtim şuraya. Sakın diyeyim. Bak işte. Sana kim dedi? İsraillilere güven. Tek bana geliyor adam. Al işte bak, gördün mü? İsrail'e yeniliyorsun böyle. Aynen Filistin'deki olay gibi. İşte Max. Beyinleri ya. Kill çalma. Tipini var ya. Geç şuradan. Tamam. No team, no team. Bro, no team. Haha, zehir öldü. Aa, adamın ismine bak. Aynı kendisi. <laughs> Aynı kendisi bro. Evet, team yapmam lazım. Team yapacağımı söylemiştim sana. Aslında yapmayacaktım, onu arkasından nana yapacak. Bak bak. Bak. Adam bir ye mermi yememeye <laughs> yani yemin etmiş. Lan tipe bak.
Gücüm bu ya, buradan bir çıkmamam. Sinek. Aha. Göründün dostum, göründün. Sen benim taretten ne istiyorsun? Sen benim taretten ne istiyorsun? Ya o kadar da olmaz, abartılı yani. Ne olduysa artık orada. Bas kazandı. Raf var. Raf. Eee Pep. Şansları iyi rafların. Kile bak bak. Kile ne ya? Tipe bak. Bak. Kanka senden biraz yük alacağım. Ama Mortislerin gelmemesi lazım. Bunlar niye her zaman böyle? Ne gibi geliyor? Aa sen gitti vallahi senin. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. <laughs> Abi zehir bile gelmedi. Neyse ikinci olduk en azından. Ve sonunda yirmi iki kademe. Bunların ne olduğunu söylerseniz çok iyi olur benim için. Korsan kostümleri bilmiyorum. Neyse arkadaşlar görüşürüz.